Bu videoyu izledikten sonra başka bir video izle. Yani ilk videom. Şuradan hemen Ali İra'yı çağırıyorum. Ha, merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. <laughs> Hesabı bayağı gelişti biliyorum. Siz karakterlere falan girdiğimde göreceksiniz hesabımı. Hadi lan diye. Hadi be kanka. Hadi Alida. Biz hemen bir görevlere bakalım. Görev. Ben nereye Ok. Tek hesaplaşma mı? Allah. Tek hesaplaşma yapacağız. Ben Gale'la gireceğim abi. Gale'la güzel kasıyorum. Hadi. Let's go. Haydi hadi hadi hadi. Ben direkt dalacağım abi. Ben direkt dalıyorum. Ben direkt daldım. Git. Bu öldü. <laughs> Hop hop hop. Bunu da aldım. Güzel gidiyorum. Haydi haydi haydi. Al bakalım şu kutuyu. Hı. Sağ ol. Benim için mi kırdın? Ay canım ya. <laughs> Ne gerek vardı? Seni zaten keseceğim ben burada. Lan taret attı. Dondum. Ya. Dondum. Aha, bir kupa. Tekrar oynayacağım ben vallahi. Canım istedi bu sefer. Haydi. Let's go. Let's go. Haydi. Sağ. Sağ. Seni ben bir şöyle alayım. Seni ben şöyle bir abi. Benim iki kişi yok. Dört kişi kesmem lazım. Baka veriyorum lan. Haydi. Bu sefer kutu kıracağım abi. Hep kutu. Öyle Jesse zaten ben keserim de. Yani şimdi uğraşsam be abi. Heh. Allah Allah.
Hop. <laughs> Noob. Sen orada dur. Sen orada dur. Sana birazdan sıra gelecek. Pusayım mı abi? Ama sıkıcı olmasın ya. Gale'la zaten pusmak kötü bir seçenektir. İşte Brawl Stars Pro'sundan bir söz daha. Gale'la pusmak kötü bir seçimdir. Yani sen zaten kaçmaya çalışsan da kaçamazsın be yavrum. O yüzden sana yardım edeyim. Dur. <laughs> 10 yük yaptım. <coughs> 10 yük yaptım. Şuradan can doldurayım. Oha. Ne patlattınız lan? Sağ. Sana zarar vermeyeceğim Burak, merak etme. Sağ. Sağ. Ya oraya değil. Kardeşim. Ben kanmam. Oh. Sağ. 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 Hop. Hu. Heh, hesaplaşma. Rambo. Sağ. Sağ Rambo. As baba. Heh. Bye bye. Bu maç güzeldi. Evet, bu maç güzeldi. Kendi canlı yayında gibi hissediyorum. Nedense artık. Evet. Şuradan Brawl Pass'ten. Aa, çıkmadı. Olsun. Haydi go. Let's go. Gidelim. Yalnız Gale'ı seçmek güzel bir fikirmiş. Yani güzel oynuyor. AFK'sın değil mi? AFK olduğunu san. Muli, noob ya. Al, al, al. <laughs> Abi 3 kupa kaybettik. Olsun. Canın sağ olsun. <laughs> Hadi. Go. Haydi hadi hadi hadi. Go. Aa, şunu al.
Tamam, şununla team alayım, ağlamasın. Bana güvenmemeliydin evlat. <laughs> Nice. <laughs> Mission passed. Mission passed. Ben ultimi doğru zamanda kullanacağım. Sağ. Kanka sen oradan vurur musun ki? Ya beni bir salın ya. Sal. Reis beni bir sal be. Salacak mı? Hadi sal. Allah belanı. <laughs> Reis beni salmadın ya. Yazık. Ha, aldık. Haydi. Şu kademede ne varmış? İnşallah mega kutu vardır. Yani. Hadi. Hadi gel. Bir dakika. Erişimi açayım. Heh. Şuradan. O. Güzel. Güzel şeyler var. Ve Brawl Pass'in bitmesine az kalmış. Gençler, mega kutu açıyorum. Şans dileyin. Yazdı mı? Ben şu an göremiyorum. Aga be. Yazmadı. Yazmadı. Hayır. Ya. Bir dakika, Brawl Pass'in bitmesine kaç gün var? 3 gün. 3 günde ben tamamlarım bunu. Neyle görev yapsak? Ay. Ben bu sefer çift gireyim. Kimle? King bana. Ya ama çift tek rastgele girelim. Tamam, bu son maç olsun. Son maç mı? Haydi. Tamam. Agıcık. Bubblegum, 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 bubblegum.
No! Ya bizim Rico mal. Bizim Rico mal. Kesin Türk o. Kesin Türk abi. Kesin Türk. Bu da geçer. Size bir tane bakın. Ben bir tane şey yaptım. Piper vs açtım. Bak. Çok güzel. Her şey bomboş. He. Her şey bomboş. Hiçbir şey yok. Eğer bir gün videoma katılırsanız sizle beraber oynarız. Her kanalıma like edip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.